Arkadaşlar, bu oyunun 5. bölümünü çekerken ekran kaydını durdurdum. Ancak ekran kaydındaki video galerime asla gelmedi. Ve tabii ki de şu elimdekiler ve bu. Evet. Lan bir kapan. O kapansın. Ha. Aynen sinirlenebiliyorum. Mesela bunlar. Nasıl oldu? Hemen anlatayım. Hani en son bölümde Demir Golem'i kurtarmak için şey yapmıştım ya. Gitmiştim, sonra ölmüştüm. Sonra ben bugün hırs yaptım. Yani 5. seride onu kurtaracaktım. Gidip kurtardım. Elinden çıkardım. Ancak Demir Golem kendisini feda etti benim için. Hatta onun gelinciydi sanırsam elimdeki. Ev nerede lan? Dur ya, ben nereye gittim? Neyse. Ardından kötü kehanet diye bir şey geldi bana. Köye gittiğimde ise bir baskın var. Ve benden kaynaklı sanırsam. Tabii ben de baskını atlatıyorum. Hayatta kalıyorum. Köyü kurtarıyorum. Ve köyün kahramanı oluyorum. Ardındansa şey diyordum hani komiklik olsun diye. Ne demiştim ya ben? Ya dur be. Sen hayırdır? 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 Diyordum ki her şey şimdi başlıyor deyip Nether portalını yapmıştım ben zaten. İşte Nether'ı yapıp hatta şu bak eğer burada şeyi öldürmüştüm. Neydi onun adı? Ya hayvanları var ya bunların. Gerçek düşmanım olan neydi onun adı ya? Dragon'u geberteceğim. Ama öncelikle Nether'a gitmem lazım. Birazcık da şundan koyarız. Tahtaları kullanamayacak olmuşum. Çok kötü. Orospu çocuğu. Nasıl oluyor? Az çok taş vardı bende.
Ne yaptım? Hayır. Nasıl düştü? Merak etmeyin, eşyalarım gitmiyor. <laughs> Kapattım konu. Onun içinde yüzmeye çalıştı. Ne yapıyorsunuz? Ananı sikeyim. Üzgünüm. Acıktım. Haha. Minnoşum be. Şurada biraz kalkan alalım da. Kalkan daha ne kadar dayansın? Bunlar böyle bir şey oyunda var mıydı ya? Blok yok elimde, blok yok. Burayı buldum. Çünkü şu şey nereye gidiyor? Yani burayı gösteriyor. Bayağısını kestim, bayağı maceralar atlattım derken dakika bir gol bir. Ben nereden gireceğim şimdi buna? Aşağımızı bir kazalım. Evet. Ya gidin. Salla bunları da gitsin. Dur ya. En taşları ne güne duruyor. Gereksiz eşyaları at. Bunu da at. Geri gelecekler ama olsun, orada boşluğa sallarım. Hadi. O zaman zorlu mücadelemiz başlasın.
Geber. Serimizin sonuna gelmiş olduk. Yeni bir oyun serisini yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Minnoş, geri geldim. Ben burada boğulup ölmüştüm değil mi? Şimdi ise buradan çıkacak güce sahibim. Bunu hatırlıyorum. Bu sanırsam videoda yoktu. Köylüyü buraya hapsetmiştim. Aslında ben oyunu bitirdim de. Hala şerefsizlik yapamıyorum. Yağmur yüzünden. Neyse. Oyun saçma bir şekilde kastı.